Merhaba arkadaşlar, hızlı şekilde gameloop ayarlarını sizlere gösteriyorum. Bundan böyle 15 FPS falan 40'a 45'e garanti veriyorum arkadaşlar. Dikkatli şekilde izleyin. Motor ayarlarından direkt X Plus'u seçiyoruz. Şimdi burada olan her şeyi ben yaptığım gibi yapıyorsunuz. Ama buraya geldiğiniz zaman otomatikten bellek ayarları sizde. RAM'ınız 4 ise siz buradan 2 yapıyorsunuz. Yani tam zorlamıyorsunuz. İşlemciyi fazla zorlamaya gerek yok. Buradan işlemci ayarlarını otomatikten kaç işlemci sayısı varsa siz o kadar artırabilirsiniz. Çözünürlüğü buradan 1280'den 720'ye getirebilirsiniz. Daha küçük pencerede ama daha iyi FPS ayarlarıyla oynayabilirsiniz. DPI ayarlarını olduğu gibi saklıyorsunuz. SD 720p yapıyorsunuz. Oyun kalitesini akıcı, FPS ayarını ise 60 yapmanız daha doğru olur. 90 yaparsanız oyunda takılmalar olur.